Avustralyalı Uygur Saddam Abdülselam 3 yıllık bir kampanyanın ardından karısı ve çocuğuyla yeniden bir araya geldi. Perşembe günü Avustralya vatandaşı Abdülselam karısı ve 3 yaşındaki çocuğuyla Sydney'de yeniden bir araya geldi. Ailenin diplomatik görüşmelerin ardından Çin'den ayrılmasına izin verildiği öğrenildi. Aynı zamanda Çin zulmüne maruz kalan Uygurların bir üyesi olan eşi daha önce ev hapsinde olduğunu söyledi. Aile Cuma günü Sydney Havalimanı'ndaki duygusal buluşmalarının fotoğraflarını paylaştı. Abdülselam 2017 doğumlu oğluyla daha önce hiç tanışamamıştı. 10 yıldır Avustralya'da yaşayan Abdülselam 2016 yılında Doğu Türkistan'a giderek kız arkadaşıyla evlendi. Nadire Avustralya vizesi beklediği sırada 2017 yılında doğum yaptı. Çinli yetkililer Avustralya vatandaşı Abdülselam'ın vize başvurusunu reddederek eşi ve çocuğunu ziyaret etmesine izin vermedi. Aile doğumundan kısa bir süre sonra Nadire'nin Çinli yetkililer tarafından 2 hafta boyunca gözaltında tutulduğunu söyledi. Daha sonra serbest bırakıldı. Ancak pasaportuna el konuldu ve evini terk etmesine izin verilmedi. Kanada, Çin'le bundan böyle askeri tatbikat yapılmayacağını açıkladı. Kanada Ulusal Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanlığı'ndan bir grup üst düzey yetkili tarafından hazırlanan Çin'le ilişkiler konusundaki raporun bir gazetede yayımlanması üzerine federal parlamentoda konuyla ilgili soruları cevaplandırdı. Bakan, Çin'le bundan böyle askeri tatbikat yapılmayacağını belirtti. Bakan, askeri tatbikatların iptal edilmesinin gerekçesinin Çin'de 2 yıldır tutuklu bulunan Kanada vatandaşları olduğunu ifade ederek, keyfi gözaltına alınan Kanadalılar için her zaman ayağa kalkacağız. Çinlilerle askeri tatbikatları durdurmamızın nedenlerinden biri de bu dedi. Çin'le Kanada arasında daha önce yapılan anlaşmalara bağlı olarak 20'den fazla ortak askeri tatbikat gerçekleştiriliyordu. Kanada ile Çin arasındaki diplomatik gerginlik, Çinli teknoloji devi Huawei'nin sahibinin kızı ve şirketinin CEO'sunun Washington'ın İran yaptırımlarını deldiği gerekçesiyle 2018 yılı Aralık ayında Kanada'nın Vancouver kentinde tutuklanmasıyla başlamıştı. Çinli şirket Sinopharm'ın aşısının test edildiği Peru'da bir kişide nadir görülen Guillain sendromu tespit edilmesi üzerine aşılama şimdilik durduruldu. Çinli şirket Sinopharm'ın geliştirdiği aşının test edildiği Peru'da bir kişinin kolunu hareket ettiremediğinin görülmesi üzerine ülkedeki testlere güvenlik nedeniyle şimdilik ara verildiği açıklandı. Perulu yetkililer bir kişide görülen nadir hastalığın rastlanan nöroloji rahatsızlığı Guillain sendromu olduğunu tahmin ettiklerini bildirdi. Bulaşıcı olmayan sendromda hastalar kollarını ve bacaklarını hareket ettirmekte zorlanıyor. Çin devlet şirketi Sinopharm'ın geliştirdiği aşının Peru'da bu hafta 12.000 kişi üzerinde denenmesi hedefleniyordu.
Alman BioNTech'le ABD'li Pfizer'in ortak geliştirdiği korona aşısına ABD Gıda ve İlaç Dairesi'nden onay çıktı. ABD Gıda ve İlaç Dairesi aşının 16 yaş ve üzeri kişilere uygulanabileceğini duyurdu. ABD Gıda ve İlaç Dairesi Başkanı Stephen Hahn bunun korkunç pandemiyle mücadelede bir dönüm noktası olduğunu söyledi. ABD Başkanı Donald Trump, ABD Gıda ve İlaç Dairesi tarafından da onay alan aşının derhal uygulanmasına geçileceğini, bu hafta sonu aşılamanın başlayacağını belirtti. Batı Afrika ülkesi Nijerya'nın Katsina eyaletinde silahlı grubun yatılı okula düzenlediği saldırıda yüzlerce erkek öğrenci kaçırıldı. Silahlı grup Nijerya'nın Kankara bölgesindeki yatılı okula saldırı düzenledi. Saldırı sonrasında yaklaşık 400 kişi kayboldu. Görgü tanıkları motosikletlerle gelen saldırganlar havaya ateş açıp insanların kaçmasına neden olduğunu anlattı. Nijerya Devlet Başkanı Muhammed Buhari yaptığı açıklamada silahlı grubun masum çocuklara düzenlediği korkakça saldırıyı kınayarak güvenlik güçlerinin silahlı grubu ormanda tespit ettiğini ve operasyon başlatıldığını belirtti.